Biz de yasakların kalkmasından sonra e, sosyal medyaya ve WhatsApp gruplarına düşen görselden bizim de haberimiz oldu. İstanbul'da sanırım bir turizm firması böyle bir kampanya yaptığına dair bir görsel paylaşmış. E, o tarihten, e, o günden beri telefonlarımız hiç susmuyor. E, işte böyle bir şey var mı? E, biz gelmek istiyoruz vesaire diyen. E, bu turizm firmasının yaptığı kampanyadan bizim haberimiz yok. E, kendisi nasıl düşündü, ne yaptı bilmiyorum. E, ama o günden beri bizi İstanbul'dan ve çevre illerden çok fazla arayan oldu. E, görselin de etkisi oldu sanırım. Oradan ismimizi e, herhalde aratıp telefonlarımıza ulaşıp e, rezervasyon yapmak isteyenler oldu. Ben ilk önce bu bir şaka zannettim. Çünkü e, Bursa'dan tabii ki müşterilerimizin arası, araması normal ama İstanbul'dan, Yalova'dan, Eskişehir'den müşteriler arayıp biz halı sahaya gelmek istiyoruz dediler. E, biz de birkaç rezervasyon aldık bu hafta sonu için. İstanbul'dan müşterilerimiz gelecek. E, her üç tesisimize de talep var. Bu beni oldukça şaşırttı ama e, işte sizin gibi haber kanallarına e, cevap vermek durumunda kalıyoruz. Yani bunu biz yapmadık. E, bu bir viral oldu. Görselin gerçekten bizim markamızla, Timsah'la hiçbir alakası yok. E, bizim yaptığımız bir organizasyon değil. Biraz da fahiş bir rakam yazılmış orada. İşte yemek, meşrubat artı halı saha ücreti diye. E, bize artısı oldu. Çok fazla arayan var. Ama e, bu kampanyayı biz düzenlemedik. Yani evet, bizim için en azından diğer tesisleri bilmiyorum ama belki Bursa'daki diğer işletme sahiplerine de artısı olmuştur. Bizim telefonlarımız gerçekten susmuyor. Sabah sekizde e, başlıyorlar aramaya. E, bize o anlamda bir artısı oldu ama herkes altı yediyi istiyor. E, fiziksel olarak da üç tane tesisimiz olmasına rağmen fiziksel olarak gelen talebi karşılamamız imkansız. Herkesin istediği saat aynı. Mümkün olan en geç saati istiyorlar. E, dolayısıyla yardımcı olamıyoruz. E, bu kampanya şeklinde değil de bireysel bizi arayanlara saatlerimiz müsait olduğu sürece yardımcı olmaya çalışıyoruz.